Ve ilahe Muhammeden Resulullah ve şehade Muhammeden Abdullah.
Aferin sana. Duydun mu ablanı? Duydun mu ablanı? Bak ama sen şimdi söyleyemezsin, tamam mı? Duydun mu İbrahim? Sen sonra söyleyeceksin, tamam mı? Ama olmaz ki. Sen sonra söyleyeceksin.
Sonra.
Sonra söyleyebilirsin, şimdi söyleyemezsin.
Sonra.
Tamam mı?
Sonra kardeş.
Az daha büyü, ondan sonra söylersin.
Tamam.
Ama şimdi söyleyemezsin. Ama olmaz, şimdi söyleyemezsin işte.
Tamam sonra.
Değil mi abla, sen de söyle. Şimdi söyleyemezsin ki.
Sonra.
Söyleyemezsin.
Sonra.
Şimdi mi? Söyleyemezsin diye.
Sonra biraz.
Şimdi söyleyeceğim mi? Ya ben seni şimdi az büyürsen söyleyebilirsin. Şimdi söyleyemezsin ama. Allah Allah. İbrahim de söyleyecekmiş, öyle mi? Sen de mi söyleyeceksin?